In eleventh century England,
Have you never wondered what's inside?
The Physician, İbn-i Sina Hekim gösterim için gün sayıyor.
You've never looked?
on birinci yüzyılda geçen ve İngiliz cerrah Rob Cole'ın Orta Çağ Modern Biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi İbn Sina'dan şifa dersleri almasını konu alan yapım Avrupa'nın karanlık dönemine denk geliyor.
a young man discovers his true cause.
Amerikalı edebiyatçı Noah Gordon'ın kitabından uyarlanan filmde Rob Cole karakterini İngiliz aktör Tom Payne canlandırdı.
Driven by curiosity, he sets off to a faraway land.
It's the most beautiful thing I've ever seen.
Filmin Avrupa gösterimi Berlin'de gerçekleştirildi ve yönetmen Phillipp Stölzl duygularını anlattı.
Wie kriegt man diesen Roman äh, so verdichtet auf einen Kinofilm?
altı yüz sayfalık bir romanı esas alıp kısaltmak zorunda kalarak aynı duyguları seyirciye yansıtabilmeye çalışmak bizim için büyük bir başarıydı.
Schafft es gleichzeitig ihm ähm, total in seinem Geist und seinen großen Themen ähm, äh, treu zu bleiben. Und daran haben wir uns eigentlich, das war sozusagen die große, den, den großen Weg, den wir haben gehen müssen.
neunzig Minuten, äh, aber die kommt dann entsprechend später. Äh.
I, I realized actually a lot of uh, Rob's journey in the film is about family, really.
Ben Rob'un yolculuğunda ailenin önemini anlayacağımızı düşünüyorum.
And um, the, the fact that he doesn't have one and he finds family everywhere he goes.
Gerçekten, çünkü onun bir ailesi yok ancak her gittiği yerde bir aile buluyor. Müslüman dünyasının büyük düşünürü İbn-i Sina, tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda iki yüz kitap yazmıştı.
The plague doesn't care if you're rich or poor.
Are you threatening me, Englishman?
Not a threat, my lord. I promise.
How impressed I am with this cast, how wildly talented I think they are, and what a wonderful job Philip did to make an, a long and interesting uh, movie.
Yönetmenin oyuncu kadrosundan çok memnun kaldım. Philip harika bir iş çıkararak uzun ama bir o kadar da ilginç bir filme imza atmış. Herkese çok teşekkür ederim.
So thank you all.
Almanya ve İspanya'da gösterime giren İbn-i Sina Hekim, Türkiye'de on dört Mart iki bin on dörtte izleyiciyle buluşacak.
How can I do that?
Be a great physician.